Güney?
Necmi! Ne haber ya? Ne zaman geldin Türkiye'ye?
Dün geldim be teyzeoğlu. Eve uğradım teyzemle Gülcan'a merhaba demeye. Senin burada olduğunu söylediler, geleyim bir göreyim.
Eyvallah.
Sedili kara kara düşünürken aradıkları insan resmen ayaklarına geldi. Bayrampaşalı'nın kuzeni Sihirbaz Necmi.
Güney?
Necmi! Ne haber ya? Ne zaman geldin Türkiye'ye?
Dün geldim be teyzeoğlu. Eve uğradım teyzemle Gülcan'a merhaba demeye. Senin burada olduğunu söylediler, geleyim bir göreyim.
Eyvallah, gel otur gel. Arkadaşlar Necmi'yi tanıyorsunuz.
Tanımaz mıyız ya sihirbaz Necmi?
Ha.
Hoş geldin.
Hoş bulduk çocuklar.
Bu arada Sihirbaz Necmi kariyer günlerinde harikalar yaratıyor. Herkes diğer seminerleri bıraktı, Necmi'nin gösterisine toplandı. Esma Sultan'ı bile şaşkına çevirdi.
Şöyle içine girelim arkadaşlar. Evet, şimdi iki tane asistana ihtiyacım olacak. Kızlar, örtüyü iki taraftan tutabilir miyiz? Evet kızlar, şimdi örtümüzü kaldırıyoruz.
Scotty, ışınla bizi.
Tamamıyla.
Işınla bizi Scotty.
Arkadaşlar, ayaklarınız dışarıda kalsın. Hepinizin ayaklarını göreyim.
Kayboldular. Nerede bu çocuklar? Şşt, sana söylüyorum abrakadabra. Nerede bu çocuklar? Onlar kaybolursa ben yılda kaç paradan olurum senin haberin var mı? Hem ailelerine ne diyeceğim ben? Kökü sizde tekrar mı yapın diyeceğim. Derhal getir onu buraya.
Tamam kızlar, şimdi tekrardan kaldıralım örtümüzü.
Aa, yine yoklar. Ha? Polis komiseri geliyor. Furkan!
Hocam ben kuşlardan çok korkarım ha. İmdat! Çıkarın bizi buradan.
Furkan, Can, Zeki, siz buraya nasıl girdiniz?
Ya hocam biz size bir şey söylemeyi unuttuk. Necmi'nin bir özelliği de yok ettiği insanları hak ettiği şekilde geri getirmektir.